Kuru yemiş faturası 1 milyon TL gibi. Bayrak 1 milyon 300 küsür bin TL gibi. Ve bunların hepsinin takipçisi olacağım.
Koltuklar devredildi, defterler açıldı, harcamalar şaşırttı.
Halkımın parasını kimse yiyemez. Yedirtmem de bunu.
Manisa'nın CHP'li yeni Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, MHP'li Cengiz Ergün döneminin son günlerindeki hesapları inceledi. 26-29 Mart tarihleri arasında 3 günde belediyeden 416 milyon 587 bin lira ödeme yapıldığını söyledi CHP'li Zeyrek.
Gerekirse dimdik karşılarında her zaman için duracağımı bilirler. Onlar o paranın da savunucusu olacağımdan kimsenin şüphesi olmasın.
10 yıldır AK Parti yönetiminde olan Kaş Belediyesi'nin ise iddiaya göre kasası sıfırlanmış.
Şu anda elimize gelen, daha geride de var, 400 milyon lira belediyenin borcu var. Müteahhitlerin hepsi kuyruktaydı 3 gün önce. Hepsi para istiyorlar. Para yok. Kasada 1 lira yok.
Antalya Kaş Belediye Başkanı Erol Demirhan, belediye meclisi toplantısında konuştu.
İller Bankası'ndan gelen pay yeterse memurlara, işçilere vereceğiz. Tabii büyük bir savurganlık var. Dediğiniz gibi kadro çok çok herkes alınmış. Yani şu anda bildiğim kadarıyla 450 kişi var şu anda mevcut. Herhalde öyle bir şey var. 450 kişi mevcut personel var. Nerede ne yaptıkları da belli değil. Bakalım da onları bulacağız, arayacağız, bulacağız nerede olduklarını.
CHP'li Demirhan, ufak da olsa tabloya baktık, hiç iç açıcı değil dedi.
Mi 500 milyarlık top alınmış. 500 milyarlık bilmem ne alınmış. Yani böyle bir şey de yok yani. Buyur arkadaş. 7 milyon lira irfar yemeğe ihale etmişsiniz. 5 milyon 700 bin artı KDV, muhasebeci hesaplar. Bu paralar kaç kişi yemek yedi?
Yeniden Refah Partisi'nden Yozgat Belediye Başkanı seçilen Kazım Arslan, göreve başlar başlamaz şok oldu.
Seçimden 2 gün önce 18 milyon lira usulsüz bir şekilde Yozgat Bozokspor futbolcularına ödüllendirme adı altında aktarılmış. Tabii bunu bir defa çok yanlış buluyorum. Ahlaki bir davranış olarak görmüyorum.
Kazım Arslan, ciddi usulsüzlük tespit ettiklerini öne sürdü.
Böyle bir paranın aktarılabilmesi için meclis kararı lazım. Ortada bir meclis kararı yok. Mali İşler Müdürü'nün imzası olması lazım. Mali İşler Müdürü'nün imzası yok.